Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Samsunspor'un transfer gündemiyle bu sefer karşınızdayız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Alper.
Tekrardan hoş geldin. Bu part iki, aynen Samsunspor Gençlerbirliği maçını konuştuk.
Yayın devam ediyor aslında değil mi? Evet.
İkinci videomuzda da transfer çalışmaları konuşacağız. Transfer, evet, Samsunspor için.
Samsunspor için.
Afonso Sousa herhalde. En büyük gündem o.
Yani şu an dört beş isim var, e, transfer gündeminde Samsunspor'un öne çıkan.
Evet.
Afonso Sousa herhalde bitti deniyordu. Başkan da açıkladı.
Evet.
Değil mi? Ancak herhalde eşinin bir hamilelikle alakalı durumu varmış. O nedenden dolayı bir iki gün aksayacak deniyordu. E, Afonso'yu özel de konuştuk. Onun da hem Afonso'yu hem Silas'ı özel konuştuk. Onların şeylerini koyalım istersen yayının sonuna. Ee,
Getirebilirsem koyacağım, tamam. Bir, bir tanesini en azından.
aynen. Onu yapalım abi. Evet. Ee, onları da değerli Samsunlular izler. İkisinin de katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Ee, Afonso zaten hem daha çok on numara, sola dönük bir on numara.
Evet.
Aslında sol tarafa dönük bir on numara. Florin Cernat'a benzetiyorduk hatırlarsan. Karabükspor'da çok katkı sağladı. Sernat sonra Rizespor'a da gitti değil mi?
Sernat, evet, Rizespor'da da oynadı.
Rize'ye de gitti. Ama bizde çok daha etkiliydi. Karabük'te çok etkiliydi.
E tabii Kar- Karabük'te hatırlanıyor Sernat.
Evet. Bir de bizde uzun bir sakatlık yaşadı maalesef Bursaspor maçında gol attıktan sonra. Onun etkisini çok atlatamadı yaşından da dolayı. Neyse, A- Afonso'nun ben o etkiyi sağlayacak bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ee, ikinci transferde Silas biliyorsun geldi zaten şeydeydi. Ee, tribünlerdeydi.
Evet.
Bu arada çok transferle bağlantılı değil ama bence şeyin de gücünü gösteren bir durumdu. Yüksel Başkan'ın dünyadaki bilinirliğini gösteren durum. Davor Şuker'le maçı izledi biliyorsun ikinci yarıda.
Evet, Hırvatistan Futbol Federasyonu Başkanı değil mi o da?
Başkanı. Bir de Davor Şuker bizim zamanımızın en değerli forvetlerindendi.
Tabii. doksan sekiz Dünya Kupası'nı e, unutamaz herhalde bizim.
Onu da görmek üçüncü yapan, değil mi?
<laughs> Bizim ya- bizim yaşıtlar unutamaz herhalde.
Hırvat'ı
Yaşıtlar, yaşımız ortaya çıktı otuz beş yaşında.
çok yaşlı değiliz ya.
<laughs> Daha var.
<laughs> Şey yapmayalım, ezmeyelim kendimizi. Ee, ama Davor Şuker gerçekten o dönemin Real Madrid oyuncusu.
Evet.
Ee, şu anın e, federasyon başkanı. Bilmiyorum ne amaçla geldi ya da işte e, nasıl bir şey yürütülüyor. Nedir onun adı? Lobi faaliyeti yürütülüyor. Ancak olması bence çok değerli. Ee, Samsun maçını izlemesi, Samsun'da bulunması çok değerli.
Hırvat bir oyuncu gelir mi?
Silas da belki öyle bir çalışmam var, bilmiyorum. Ya da işte ilişkiler mi geliştiriliyor? Onun için mi geldi? Bence onu bir yakında duyarız.
Aynen. Ama şey mesela üçüncü sırada yazdığım Borajkovic Hırvat mesela.
Ee, Ha, ama yani bilmiyorum, bir Hırvat transferi için federasyon başkanı gelmiyordur herhalde.
Bir de yani Bo- Borevkovic için mesela. Hani
Şey olabilir mi acaba? Yani hani işte hep başkan diyor ya, a, ismini yanlış söylüyorsam izleyenler kusura bakmasın. Aminsus muydu? Oluşturmuş olduğu Amisus muydu?
ne bir şeydi.
O futbol şeyinin, e, ismi.
Hemen bak hemen.
Belki öyle bir durum mu var? İşte Hırvatistan'dan bir takım alıp hani ikinci lig takımı Ba-, Balkanlara açılma durumu mu var? Hani Afrika'ya açılıyor biliyorsun Samsunspor. E, Fransa'da zaten bir takımı var, Dunkirk. Belki bir tane de, e, Balkanlardan takım alınması çok da mantıklı olur bu arada. Böyle bir durum olabilir.
Aynen.
Bu sadece şey, bir bilgiye dayanan değil yani tahmini bir yorum yapıyoruz şu an. Bilen varsa yazsın.
Amisos.
Bizi belirtsin.
Amisos.
Amisos değil mi?
Amisos.
Amisos, evet. Belki oraya beklenti olabilir. Silas'a dönelim. Ee, yine onu da detaylı konuştuk. Silas biliyorsun futbol hayatına kanat forvet, forvet olarak başlayıp daha sonra
Peki.
üçlü savunmanın kanat bekine evrilip tekrar şu an gün, günümüzde tekrar forvete dönen bir oyuncu. Çok yere katkı sağlayacaktır. Afonso Sousa da öyle, Silas da öyle. Şeyin, e, komedisinde geçti ama versatile, yani birçok yerde oynayan oyuncu ikisi de bence katkı sağlayacaktır.
Heh. Siyahi Barış Alper Yılmaz diyelim.
Evet, evet. Doğru ta-, ta-, tabir. Doğru diyorsun. Her yerde oynayabilir. Toni Borevkovic de, e, biliyorsun işte Ne-, Nelsson'la beraber konuşalım istersen onu.
Evet.
Galatasaray Nelsson'u ciddi bir maliyete satmayı düşünüyormuş başkanın açıkladığına göre. Çok da zannetmiyorum o fa-, paralara satabileceklerini. Eğer Samsunspor transfer döneminin sonuna doğru beklerse bence Nelsson'u çok daha düşüğe alır. Nelsson bu arada Okan Buruk'un yanlış yaptığı oyunculardan birisi diye düşünüyorum. Biliyorsun Fatih Hoca döneminde Nordsjælland'dan geldi. Daha doğrusu Kopenhag'dan geldi ama Nordsjælland altyapısı bir oyuncu çıkışıdır.
Kopenhag'dan geldi.
Hatta stadyumda forması hala asılıdır Nelsson'un koridorlarında. Ee, değerli bir oyuncu. Garip bir şekilde değersizleştirildi. Galatasaray'ın şampiyonluklarında çok etkisi var. E, çok büyük paralar konuşuldu. yirmi yirmi beşe satılır deniyordu. Ne oldu da değeri bu kadar düşürüldü bilmiyorum. Keşke Samsun'a katılsa.
Evet.
Ancak altı milyona da değil yani Galatasaray şu an altı milyona satamaz. Kimse almayacak onu. Belki transfer döneminin sonlarına doğru iki üç milyon euro, e, satın alma opsiyonlu kiralanabilir ya da işte zorunlu satın almayla diye düşünüyorum.
En son biraz da kendinde de mi var acaba?
Ya bir Danimarkalı'nın disiplinsiz olması garip olur.
Sadece
Hani, eee, Emre Mor'la çok genç yaşlarda takılmadıysa bilmiyorum.
<laughs>
İkisi de Norveç'ten çıkıştı. Eee, yani hani ben onda problem olacağını çok düşünmüyorum ya. Bence hocayla ara-, a-, arasındaki problem. Toni Borevkovic'i de araştırdığımızda yavaşlık ve kariyer düşüşü nedeniyle eleştiriler var kendisi hakkında. Ben bilmiyorum, çok izlemedik. yüzde yüz de araştıramadık. Hani normalde işte her transfere böyle detaylı çalışmalar yaptık.
Aynen.
Ona şu an yapmadığımız için, netleşmediği için çok bir şey söylemek doğru olmaz. Eyüp Aydın'ın ise ben Samsunspor'a katkı sağlayacağını da düşünüyorum.
Bence de gayet, yani oynadığı maçlarda geçen sene, ondan önceki çok az süre alıyordu. Ama katkı sağlar. Kesinlikle.
Evet. Ya baktığımızda da, e, işte altıda Makambu ve Celil'im var değil mi sadece? E burada bir adam lazım yani. Hani çünkü birisi sakatlanabilir, birisi sarı kart cezalısı olduğunda.
O sekiz de oynayabiliyor. Sadece altı değil.
Evet. Aynen öyle. Hem burayı hem burayı kapsayacak.
Yedekler.
Afonso Sousa burada, burada, burada olabilecek bir oyuncu. E şey de öyle.
Silas.
Silas da aynı şekilde. Ee, şurada şeyleri yazdık. Forvet'e, sağ kanata, on numaraya kaleci ve stoper transferinin gerektiğini düşünüyoruz. Kaleciyi başkan söyledi aslında. Ee, Noel, tam ismini şu an ikinci soy ismini hatırlayamıyorum ama Noel Tronquist olabilir.
Gördüm ben.
Ee, bu kaleciyle anlaşmışlar. Transfer edecekler. Ancak
Kiralayacağız diyor herhalde.
geri tra- kiralanacak.
Evet.
Çünkü takımı vermek istemiyor şu an. Ee, şampiyonluk yarışında olduğu için. O da diyor ki evet bu kaleciye biz güveniyoruz. Uzun yıllar kalemizi koruyacak. Onun için şimdi transferini yapalım. Sana kiralayalım geri. İşin bitince ver bize. Şampiyon olunca ya da artık sezonunu bitirince. O döneme kadar da ben Okan'ı genç bir kaleciyle yedekleyeceğim diyor.
Evet.
Doğru bir karar mı, yanlış bir karar mı sezon içinde görürüz. Allah Okan'ı korusun.
Amin.
Çünkü Okan e, geçen sezonda inanılmaz bir performansla oynadı ve sakatlanmadı. Ya da cezalı duruma düşmedi. E, bu durumda ne yaşanır? Burayı sorgulamak lazım. Bir risk yani şey transferi.
Tabii tabii.
Kaleciyi alıp vermek. Dünyadaki tek kaleci Noel değildir yani hani, değil mi?
Yani.
Ee, bir risk alıyor Samsunspor transfer yönetimi bence. Ee, onu artısını eksisini iyi düşünmeleri lazım. E, sağ kanata, forvete aslında Silas, e, on numaraya Alfonso Sousa, stopere Borevkovic isimleri geçiyor.
Alfonso gelirse. Ama hiç yerli oyuncu yok.
Aynen.
Evet, yerli eksikliği hala var.
Tamam, Eyüp, Ay- Eyüp Aydın yerli kontenjanından girer, doğrudur. Her ne kadar Almanya'dan da gelse. Ama var, yerli eksikliği var. Mesela Salih Uçan diyorlardı ya ilk başlarda.
Evet.
Salih Uçan belki olabilir de.
Bence lazım ya. Salih Uçan bence Samsun'a lazım.
Çünkü Beşiktaş'ta da oynamayacak belli ki yani. Değil mi? Bir yere transfer olmadı benim bildiğim kadarıyla Salih. Hala duruyor.
Ee, Salih Uçan'da şu an transfer gelişmesi yok.
Evet. Yok.
Aynen.
Aynen.
Bir transfer gelişmesi yok. Ve de ben katılıyorum sana. Biraz e, yerli alternatifini de arttırması lazım. Özellikle orta sahaya. Ya da e, Dimatta ve Size, Size kiralanıp Dimatta satılacaksa tamam, bir forvet oyuncusu alacaksın Silan'la ama Silas'la, ancak bir tane de oraya e, yerli forvet alınabilir. Belki stopere Borevkovic mi alınacak bilmiyorum. Oraya yerli stoper alınabilir. Ee, yani Samsunspor'un gelişmesini konuşuyoruz hep. İşte ilk partta da ne demiştik? Celil ve Muandilmanji çıkmasını düşündüğümüz seviyenin oyuncuları değil.
Evet.
Sen o zaman şeyleri de bu noktaya getireceksin. Ee, yerli oyuncularını da buraya getireceksin diye düşünüyorum.
Yani bence de bakalım yavaş yavaş geliştireceklerdir kadroyu. Umarız e, Avrupa Ligi'nde gruplara kalır yani kadroyu. Shakhtar Panathinaikos'a ne diyorsun? Tekrar sor. Başkan, başkanın tek sevmediğim noktası şu, inanılmaz konuşuyor. Yani Shakhtar'ı eleyeceğiz diyor, Beşiktaş'ın yapamadığını yapacağız diyor. Ya Beşiktaş'a laf atma başkanım, ne gerek var?
Başkanın tarzı bu. Ee, anladığım kadarıyla başkanla
Ya da ba- başkanın Türkçesi biraz şey, kötü demeyeyim de herhalde anlaşılmıyor Türk. Öyle diyeyim yani. Nereye nereye gideceğini de bilmiyor gibi.
bence şey ya, ba- başkanın bence tarzı bu ya. İğneleyici bir tarzı var.
İğne, iğneliyor.
Tamam mı? Hani yakın işte atıyorum başkanla üniversite döneminde, lise döneminde arkadaş olsaydık hani muhtemelen onun bu yönünü çok görürdük yani.
Aynen.
Başkan muhtemelen şey bir adam. Ee, nedir onun adı? Küçük dokunuşlar yapan bir adam. Ee, Fenerbahçe ve Beşiktaş'a yaptıkları. Evet, haklısın yani. Çok bazen şey olmayabiliyor. O takımın taraftarları tarafından ee,
Evet. Antipati oluyor sanki.
hoş karşılanmıyor diyelim. Antipati buluyor. Yani evet, çok da gerek var mıydı? Yani, evet, Shakhtar'ı eleyeceğiz demek daha doğru olabilir.
Bir, bir, bir de kötü durumunu düşünmek lazım. Shakhtar'dan işler bugün güzel.
Evet, işler bugün güzel, değil mi? Doğru diyorsun.
Shakhtar'dan inşallah öyle bir şey olmaz ama beş altı yendiği senaryoda Bu sefer Samsunspor'a herkesin gözü önüne atıyor. Yani antipatiyi Samsunspor'a uyandırıyorsun bu sefer.
Evet.
İster istemez.
Ya bu konuda bence de başkanın bir hatası var.
Evet.
Ee, ya da bilmiyorum yani bu eğer doğal yapısıysa insanın hani çok da değişmez muhtemelen.
Evet, o Ya ben, benim için sorun herkese ben severim böyle de
Evet.
insanları da ama genel olarak bir antipati topluyor başkan.
Ya şeye bakıyorum bu arada. Ee, ilk maç sıfır sıfır bitti değil mi? Deplasmanda. Panathinaikos Shakhtar.
Evet.
İlk maç sıfır sıfır bitti. Şimdi ayın on dördünde e, Perşembe günü ikinci maç var. Ya tabii ki Shakhtar e, Polonya'da oynayacaklar.
Ya Polonya'da mı oynayacak?
Aynen Polonya'da oynuyorlar maçı. Krakow'da, Wisla Stadyumunda. Bir avantajla gidiyor. Ama tabii şeyi hatırla. Bu Panathinaikos'un o Panathinaikos tabii, değil mi? Konferans Ligi'nde de bir İsrail takımına e, geçen ilk yer, kendi sahasında dört bir yenilmişti.
Evet.
Gitti deplasmanda beş attı.
Garip bir huyu var ama Glasgow Rangers eşleşmesinde hiç umut vermediydi. Vermemişti yani Panathinaikos.
Evet.
Bakalım belki Shakhtar'a karşı daha düzgün oynar.
Yani orada da Tete var. Türkiye'den Beşik Galatasaray'dan bildiğimiz Bakasetas var.
Bakasetas.
Senin çok iyi bildiğin Trabzon'dan. Ee, yani oyunculara bakıyorum şöyle de hızlıca. Yani bilmiyorum hani hangisi bizim rahatlıkla eleyeceğimiz takım olacaksa o gelsin. Ee, oyunumuza uygun olan hangisiyse o gelsin.
Aynen.
Ancak sanki Shakhtar bir tık önde ve Shakhtar Türkiye'ye ikinci kez gelecek. Benim gönlümden geçen Shakhtar'ın gelip Arda Turan'ı Konferans Ligi'ne Samsunspor'un göndermesi.
Hadi bakalım. İnşallah.
Şık olur, güzel olur.
İnşallah öyle olur. Arda Turan da Konferans Ligi'nde şampiyon olsun.
Evet.
Beşiktaş, Beşiktaş ya da Başakşehir olamayacaksa öyle diyelim.
Aynen, aynen. Evet. Sadece Shakhtar yazar.
<laughs> Sadece. Polemiklere girmeden kapatalım en iyisi.
Tamam, tamamdır.
Ağız, <laughs> ağzına sağlık.
Benim de Alper.
Samsunspor'a başarılar. Her kulvarda.
Aynen öyle.
Herkese de iyi haftalar tekrardan.